hoş geldin oğlum. Merhaba. Gittin mi karakola? Gittim. resmi bir durum yok. Yani her tarafa bak. Ee? Gerçekten polisler miydi onlar? Kimlik sormadım. Polis arabasıyla geldiler. Bilmiyorum yani. Mahkemeden bir yazı belki gönderecekler Oradaki benim. Belki eksik adres falan vardır dedi yani. Öyledir inşallah. Ne mahkemesi bu? Bilmiyorum baba ya. Gittim, gördüm. Yani benimle ilgili kötü bir durum yok. Senin de için rahat etsin. Tamam mı? Kuzey. Yine yaradı. Yarın dönüyormuş. O zaman yarın evde durmamak lazım. İşi almışlar. Aman ne güzel. Ya niye öyle söylüyorsun? Yani niye küçümsüyorsun ki? ikinizin işi olacak bu. Anne bak çok yorgunum. Bütün gün oradan oraya koşturdum. Biraz uyuyacağım. Müsaade eder misin? Tamam. Ha bugün fırına şey geldi Zeynep. Seni sordu. Öyle mi? Hmm. İyi. Ya ara ister Zeynep'e. Zeynep'e. Canım benim, hem hoş geldin hem de yeni işin hayırlı uğurlu olsun. Çok <laughs> teşekkür ediyorum. Hem güzel masa için hem de misafirperverliğiniz için. Hasta hasta sizi ne zahmetlere soktuk böyle. Yok canım, bana da iyi geldi. Dün böyle bir hadi kalkmasaydım bütün hafta sonunu yatakta geçirecektim. <laughs> Ama yatmak hiç bana göre değil. Geçmişler olsun. Teşekkür ederim. Geçti gitti. Değil mi Kuzey'in lafı? Hı hmm, hı baba olay olay onu Cemre yaptı. <laughs> hı hmm. süper olmuş Cemre'im. Afiyet olsun. <laughs> Hüseyin abi buz ister misin? Ben alırım Cemre. Tamam. Yok yok olsun olsun. A Kuzey. Bir tane canım hazırla. Cemre? Aa. İyiyim. Senden ne haber? Hiç. Öylesine aradım seni. Öyle bir konuşayım, bir tersliyim dedim. Sakın. <laughs> yok yok, dersimi aldım tamam. Ya bak ne diyeceğim sana? Geçen akşam konuşuyorduk ya böyle hafta sonu bir şeyler yapalım falan diye. Yani benim yarın işim yok. Müsaitim. Eğer senin de bir işin yoksa... ...hani Belki sinemaya falan gidebiliriz. Ee, tabii tabii olur. Cemre'yi de çağırırız, o da gelir. Ee, biz şimdi onlar da yemekteyiz. Ha tamam olur ya, Ali'ye de söyleriz o zaman. Öyle olur yani. Tamam. Kaçta? Nereye? Tamam. O zaman yarın için haberleşiyoruz. Görüşmek üzere. Tamam. Koşuya mı yine? Yok, sinemaya davet ediyor. Güzel, gidersiniz. Ee, sen gitmek ister misin sinema? İstemezsin sen değil mi? Niye? Giderim. Yok yani sen pek ne bileyim? Gülten Hanım Kuzey'den pek hoşlanmıyor. Aa, öyle mi? Aman abisi yüzünden. Kuzey abisine hiç benzemez bir kere. Çok iyi bir çocuktur o. <laughs> Güney'in yanında herkes iyi. <laughs> Aman her ne işlerim. Afiyet olsun. Sağ olun. Ellerinize sağlık. Milano'da annenin yanında mı yaşıyordun? Bir senedir yalnız yaşıyordum ama fenalık geldi. Biz annemiz sizin gibi değiliz. Annem çok meşguldür. Onun takvimine uyarsan görüşebilirsin. O zaman iyi olmuş buraya geldin. Hem de nasıl? Çok <laughs> güzel. Çok profesyonel. Hiç Photoshop yok. Güzel resimler. <laughs> Bunlara bir çerçeve yapayım ben. İyi olur ya. Hadi kahvenizi soğutmayın. başka bir şehre gelmişsin gibi. Burası İstanbul değilmiş gibi. Hiç erkek arkadaşın var mıydı orada? Flört ettiğim çocuklar oldu ama... ...galiba hiç aşık olmadım. Gerçekten mi? Evet. Öyle ölüyorum, bitiyorum demedim. Sen? Ben Yani ben aşıktım tabii ama. Hayal kırıklığına uğrayınca insan eskiden neler hissettiğini öyle çok da hatırlamıyor. Bir de sürekli birbirinizi görmek zorundasınız. Canın daha çok yanıyordur. Yo. En çok ne zaman canım yanıyor biliyor musun? Gerçekten sevilmediğimi düşündüğümde, insan bu kadar kolay dönüp gidebilir mi arkasını? Haklısın. Öyle adamlar var ki, ...hayatın boyunca sana hiç yanlış yapmayacağını bilirsin. Seni konular korur, her şeyini paylaşırsın bütün sırlarını emanet edersin. Düşüncelidir. Sinsi değil, merttir böyle. Dan diye söyler lafını. Seni düşündüğünü bilirsin. Yanında olmasa bile en zor anında bir şekilde yetişir. Bundan sonra öyle bir adama güvenebilirim ben de ancak. Kuzeylerinizde bir şey var mı? Yok tabii ki canım. Nereden çıkardın? Sen kuzeyle mi ilgileniyorsun? Yok canım. Merak ettim. Zaten onun sevgilisi var. Ya. Simay. Ee, çok ortalıkta. Ya onlar öyledir. Ne oldu sinemaya gitmekten vaz mı geçti? <laughs> Ama neden vazgeçeyim senden? Bize de kahve yapıyorum. Tamam. Şekerliydi değil mi? Hep şekerli. <laughs> sonra baba o buraya taşınmadan önceydi. Cemre 12-13 yaşında falandı. Altınoluk'ta. Konuşmayacaksın. Altınoluk'ta mı oturuyordunuz? Eşinizle. Yoktan Hayır. Biz bir yaz tatile gitmiştik Cemre ile. Güzeldir denizin. Evet. Böyle bir evde oturacağınızı düşünüyordum. Sıcak, renkli. Sizin gibi. Tamam. <laughs> İlahi Hüseyin Bey. Siz de oturup benim evimi düşünüyorsunuz. <laughs> ben sizin nasıl bir evde oturduğunuzu hiç düşünmedim. Vallahi ne yalan söyleyeyim. <laughs> düşünüyordum derken... Lafın gelişi. Ben kızlara bir bakayım. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Ha, iyi bari. E hadi. Neredesiniz? Bıraktınız bizi içeride düdük gibi. Dedik odaya Geliyoruz şimdi. Aa. Hayırdır inşallah güneyden. Resim mi göndermiş? Yeni işimizin şerefine herkes kadeh kaldırsın. Ee, deli mi bu? Toplu mesaj gönderdi herhalde herkese gerizekalı. Söyle silsin telefonundan senin telefonunu. <laughs>